Wing Tsun'da birden fazla kişiye karşı mücadele edilir. Ee, Onu da şöyle düşünün, eğer ben buradaysam ve karşımda iki kişi varsa ya da üç kişi ya da herhangi bir sayıda kişi varsa, arkamda yüzde yüz ya bir duvar vardır ya kapalı bir yer vardır. Çünkü eğer arkamda hiçbir şey yoksa ve karşımda birden fazla kişi varsa onlarla mücadele etmek daha zor olacağı için zaten kaçıp gidebilirim. Eğer gidemiyorsam, arkası kapalıysa, ortaya baktığımda hangi saldırgan daha zayıfsa, hangisini daha çabuk etkisiz hale getirebileceksem çok kısa sürede onu düşünmem gerekir. Önce ona e, hedef almam gerekir. Ondan sonra diğerine saldırmam gerekir. Çünkü e, eğer diğeri çok güçlüyse onunla boğuşma esnasında e, zayıf olandan da ciddi anlamda darbe alabilirim. Öyle düşünelim. Bunu e, yavaşça yaptığımızda eğer ben buradaysam ve arka kapalıysa e, şu anda iki kişi var. Gözüme bu arkadaşı kestiriyorum. Çünkü ondan kaçabilmek çok daha kolay benim için diğerine nazaran. Öndeyim, sağ sol kontrol ediyorum. Bakıyorum ikisi aynı anda geliyor. Buradan saldırıyorum herhangi bir şekilde. Tabii bunu ciddi anlamda yaptığımızda iki kişi de yerde olmuş oluyor. Bunu şimdi biraz daha hızlı yaparsak, ben buradayım, iki kişi karşımda. Saldırmış olabiliyorum.